Kayıt Dışı İktisat'tan herkese merhaba. Bugün Adem Yavuz Elveren'le beraberiz. Adem Fitchburg, Massachusetts'ten, Amerika Birleşik Devletleri'nden yayına katılıyor. Zaten daha evvelden de Kayıt Dışı İktisat kanalında zannediyorum üç kere daha farklı konularda kendisiyle konuşmuştuk. Daha ziyade askerlik, savaş ekonomisi diyelim, savunma ekonomisi diyelim, silah ekonomisi diyelim. O konuyla ilgili yayınları vardı çünkü. Bugünkü yayınımızın başlığı ise biraz göç olacak. Göç konusunda konuşacağız ama tabii herhangi bir göç değil, beyin göçü konusunda özellikle konuşacağız. Bu konuyu da Adem'le konuşmamızın bir gerekçesi Adem'in geçmiş yıllarda bu konuyla ilgili yayınları olması. Hatta bir tane kitabı var yayınların ötesinde. Ee, bir tane kitabı var, bir tane de e, makalesi var bununla ilgili. Dolayısıyla hani bu konuyu konuşacaksak kimle konuşabiliriz diye düşünürken yakın arkadaşlarımdan Adem'le konuşabileceğimizi düşündüm. O da kırmadı geldi. Hoş geldin Adem.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim hocam.
E, şimdilik şöyle, yani şöyle bir şey var tabii. Şimdi beyin göçü hakikaten son yıllarda istatistiklere baktığımızda herhalde sen onu da söyleyeceksin ama e, hakikaten Türkiye'de her geçen gün beyin göçü tabii, yani sadece göç değil beyin göçü artıyor. Burada tabii şimdi Türkiye'ye olan Suriyeli göçünden, Afgan göçünden vesaire bahsetmiyoruz. Türkiye'den giden beyin göçünden bahsediyoruz. Ve sanki her geçen günde daha da e, yaygınlaşıyormuş gibi gözüküyor. Sosyal medyada en azından bilmiyorum, belki de olduğundan fazla görüyoruz, algılıyoruz. E, belki de olduğundan daha az hatta algılıyoruz ama benim de etrafımda hani öğrencilerime bakıyorum. E, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki lisans, yüksek lisans öğrencilerine. Yani eskiden birçoğu Türkiye'de mesela yüksek lisans yapmayı tercih ederken artık gerekirse Almanya'daki en ücra e, kasabadaki diyeyim veya ufak şehirdeki üniversitede bile yüksek lisans yapmayı tercih ediyorlar ki Avrupa'da kalma şansları olsun. Veya eşim benim biliyorsun doktor, etrafındakilere bakıyorum, doktorlar özelinde ciddi bir göç var gibi. E, harıl harıl doktorlarımız Almanca kurslarına gidiyor, Almanca öğreniyor ki Almanya'da doktorluk yapabilsinler. Yani sadece bir tane anekdot vereyim. Biliyorsun e, tıpta lisans programını bitirdikten sonra uzmanlık sınavı için tıpta uzmanlık sınavı yapılır. Ee, ve e, orada işte biliyorsunuz en iyi işte e, yani şey sınavı, üniversite giriş sınavına göre de en yüksek puanlı üniversitelerimiz yani tıp fakültesi anlamında işte Çapa Tıp Fakültesi, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi, Hacettepe Tıp Fakültesi. Buradaki öğrencilerin, son sınıf öğrencilerinin artık tek tük e, TUS sınavını, TUS'a hazırlandıklarını duyuyoruz. Onun yerine herkes ya Amerika ya Avrupa bir şekilde oraya gitmeye çalışıyor ki e, yani bundan yedi sekiz sene evveline kadar, hatta belki de dört beş sene evveline kadar bu durum böyle değildi. Tek tük yurt dışına giden çıkardı. Yurt dışındaki sınavlara hazırlanan çıkardı. Şu anda tam tersi. Keza akademisyen anlamında da ciddi bir beyin göçü var. E, doktorasını mesela gene tabii diğer alanları bilmiyorum ama iktisat için konuşalım. Doktorasını bitiren iktisatçılardan Türkiye'ye çok sık gelenler olurdu geçtiğimiz yıllarda. Artık onun önünün kesildiğini görüyoruz. Hatta tabii Amerika'da kalıyorlar. Hatta daha da kötüsü Türkiye'de yaşayanlar artık Amerika'da, Avrupa'da, Avustralya'da, Çin'de iş bulmaya çalışıyorlar. E, bu beni çok rahatsız ediyor, üzüyor açıkçası. E, bu konuları seninle konuşalım istedim.
Aa, ya, katılmamak mümkün değil kesinlikle ama ben kendimce şu, öncelikle şu ayrımı yapmak gerekiyor. Elbette beyin göçü aslında hani kaçınılmaz bir durum. Birçok gelişmekte ülke için olan bir durum. Muhtemelen bizim burada aslında hani konuşmak istediğimiz şey neden beyin göçü bu kadar üst düzeyde. Birincisi bu. İkincisi bir de şu ayrımı da bence yapmak gerekiyor. Yani hani beyin göçü kaçınılmaz. Elbette insanlar daha iyi yaşam koşulları için, daha yüksek ücretler için başka ülkeye gitmeleri mümkün. Hani buna pek itiraz edilecek bir durum değil. Ancak bence Türkiye'deki Türkiye'yi özel kılan durum bunu aslında birazcık zorunlu beyin göçü olması. Bence bu çok farklı. Yani aslında giden kişilere baktığımızda bunlar salt daha iyi yaşam koşulları ya da daha yüksek ücretlerden dolayı gitmiyorlar. Bir anlamda aslında şey itici etkenlerin çok daha baskın olduğunu görüyoruz. Yani bir anlamda e, tabiri caizse bu insanlar aslında kaçıyor. Yani hani kendisini kurtarmak için e, Türkiye'yi terk ediyor. Bence aslında Türkiye'deki beyin göçünü özel kılan durum maalesef bu. Yoksa e, e, yani bin dokuz yüz altmışların sonunda yapılan ilk çalışmalara dahi baktığımızda işte en temel söylenen gerekçe e, Türkiye'deki ücret düzeyinin yeterli olmaması. Bu aslında hani ta bin dokuz yüz altmışlı yılların sonundan günümüze kadar hep devam eden, tüm çalışmalarda dile getirilen bir faktör, ücretlerin yetersiz olması ya da daha iyi koşullar. E, tam da bu bağlamda aslında naçizane şeye de değinmek gerekiyor. Bu beyin göçü çalışmalarının belki de e, e, yani nasıl desem a, hatalı ya da e, çok net e, açıklanmayan kısmı da gene de aslında bu itici ve e, çekici nedenlerin birçok kez aslında hani örtüşüyor olması. Aslında siz hani <laughs> itici neden dediğinizde bunu pekala biz e, çekici neden olarak da e, yorumlayabiliriz. Yani şunu demek istiyorum, işte e, yurt dışındaki ücretlerin yüksek olması çekici bir neden, Türkiye'deki ücretlerin düşük olması itici bir neden. Yani bu şekilde düşündüğümüzde aslında birbirini tekrar eden bir süreç var. Ancak bence tam da bu anlamda da aslında Türkiye'nin durumu maalesef çok kötü. Çünkü e, aslında çok daha e, farklı, yani aslında Türkiye'deki itici nedenler çekici nedenlerden çok daha ağır basıyor. Yani böyle bir ayrım yaptığımızda e, bence bu da çok önemli bir faktör ki tam da zaten bu da aslında e, bu beyin göçünün zorunlu olmasıyla ilgili bir durum. E, benim aslında hani çalışmam, e, iki çalışmam. Biri elbette işte çok genel bir e, yazın taramasıydı. Yani Türkiye'de beyin göçüne ilişkin neler yapılmış e, onu anlamaya çalıştım. E, elbette e, genelde hani beyin göçü denince özellikle de belki de hani e, konunun öznesi olduğum için de, yani sayabilirsek tabii ki kendime, ben hani beyin göçüne ve özellikle de akademisyenlerin neden yurt dışını terk ettiğine odaklandım. Elbette özellikle yani akademisyenler özelliğinde konuştuğumuzda işte bir bilim politikasının, bilim, teknoloji, sanayi politikasının olmaması, işte ders yükünün ağır olması ya da e, kütüphanelerin, e, üniversite kütüphanelerinin yetersiz olması gibi nedenler aslında e, en temel sıralanan nedenler. Ama hani bence son bir beş altı yıla, hatta belki de son on yıl desek baktığımızda e, nedenler bu değil. E, çünkü e, kişisel kendi gözlemlerimden de biliyorum. Yani Türkiye'yi terk edip buraya gelen insanlar aslında çok çok e, kötü koşullarda, yani kötü koşullar demeyeyim de hani Türkiye'deki çok iyi kariyerlerini, ünvanlarını bırakıp burada çok alt kademelerden başlıyorlar. E, dolayısıyla e, bence hani Türkiye'deki belki de beyin göçünü kişisel anlamda e, üzücü kılan taraf bu. Elbette tüm ülke için kayıp. E, tam da bu nedenle ben hani e, özellikle beni rahatsız eden e, bir şeyi söylemek istiyorum da, hani beyin göçü denildiğinde insanlar sadece şeyi düşünüyorlar. İşte hani e, doktorların Almanya'ya gitmesi, mühendisleri yurt dışına kaçırmamız ya da işte yazılım e, uzmanlarının e, yurt dışını terk, e, Türkiye'yi terk etmesi diye düşünülüyor. E, bu da aslında hani şey, e, bizim bilime nasıl yaklaştığımızı da gösteren bir durum. E, çünkü hani beyin göçü dediğimiz salt işte e, mühendis olunca beyin göçü ya da bir sosyal bilimci olunca beyin göçü değil demek değil. Tam tersine e, ya o insanların gitmesi de, yani bizim bir sosyoloğa da ihtiyacımız var, bir felsefeciye de ihtiyacımız var. Bu tam da şu nedenle önemli çünkü ben beyin göçünün iki nedeni, iki etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani biri hep akla gelen, ilk akla gelen doğrudan etkisi. Yani bu insanların gitmesi işte e, beşeri sermayeyi azaltıyor. Ama bir de dolaylı etkisi var. O da aslında geride kalan insanların e, motivasyonunu. Yani burada mücadele etme, işte ortamı, kendi bulunduğu ortamını, artık hangi ölçekte onu düşünürsek, belki <laughs> bölümde, belki fakültede, üniversitede ya da tüm ülkede e, ortamı e, iyileştirmeye yönelik aslında çabalarını da sekteye uğratıyor, motivasyonlarını kırıyor. Çünkü bu sonuçta birazcık da sayıyla ilgili bir durum. Yani siz yan odadaki, ofisteki çalışan arkadaşınız yurt dışına gittiğinde e, sizin o psikolojik yükünüz aslında daha da artmış oluyor. E, bence bu beyin göçünün aslında belki de pek irdelenmeyen ama e, konuşulması gereken diğer bir boyutu. E, çünkü tam da e, yani değindiği nedenlerle evet çok hızlı bir beyin göçü var. E, ve insanlar gittikçe bu kalan insanların da ülkeyi terk etme bence motivasyonunu artırıyor. O hani beyin göçünün öyle bir ivmesi söz konusu. E, söyleyebileceklerim <laughs>
Yani şöyle aslında demek ki benim senin söylediklerinden anladığım şu, yani şöyle birkaç tane not çıkarttım buraya, ders çıkarttım ya da diyeyim. Şimdi birincisi e, meslek grubuna göre veya sektöre göre diyelim gitme motivasyonları farklı olabilir.
Evet.
Yani işte senin söylediğin pull faktör, push faktör. Push faktör ülkeden iten nedenler, pull faktör de yurt dışının daha cazip hale gelmesi. Ve meslek grubundan meslek grubuna göre bu değişiyor olabilir.
Doğru.
Yani doktorlar için burada e, çok sayıda hasta bakarak fiziksel olarak yıpranma olabilir. E, daha ziyade mesela bu önemli bir push faktördür mesela. İşte pull faktör daha rahat mesleğini yerine getirmektir. İşte başka bir akademisyen için veya bir yazılımcı için çok daha kat kat para kazanma olabilir. Aslında bunu bir farklılaştırarak bakmak lazım. Tabii belki de yine de bir genel, yani genel bir beyin göçünün sebepleri, pull, yani genel pull faktörler, genel push faktörler, itici faktörler, çekici faktörler, bunlar belki sıralanabilir ama meslek grubu bazında da e, ayrışıyor diye anlıyorum. Bu önemli gerçekten de. Bir de şunu da gördüm. Yine senin yani anladığım kadarıyla daha senin söylediklerinden e, Yani biraz aslında bu konuda çok az şu anda çalışma var. Yani şu an aslında bu Türkiye'nin çok önemli bir gerçeği ise eğer ki hakikaten de öyle gözüküyor. E, değil mi? Yani, yani konuşuyorduk seninle de işte yani sayılar gittikçe artıyor. Giden doktor sayıları artıyor. E, işte ne bileyim ben toplam TÜİK istatistiklerinde de herhalde dışarıya giden göç rakamı var. E, kümülatif mi yap- rapor ediyorlar yoksa hani bir e, yani stok değişkeni mi yoksa akım değişkeni mi bilmemekle beraber ama yine de bir artış trendi var. E, şimdi hani bu, burada mesela şey de ilginç. Yani bununla ilgili çok araştırma yapılması lazım aslında. Hem de sadece yani işte ekonomik anlamda araştırmalar değil, bunun iktisadi etkileri değil. Az önce bahsettiğim psikolojik etkileri. Yani e, hakikaten de yan odamdaki biri gittiği zaman benim işte ben, belki de aslında o da beni tetikliyor. Benim gitmemi de tetikliyor. Çünkü birazcık bu böyle hani dışsallıklarla falan hareket eden bir şey belki de. E, psikolojik faktörleri o açıdan önemli. Sosyolojik faktörleri o açıdan çok önemli. İşte ülkedeki toplam beşeri sermaye etkisi anlamında önemli. Çok çok acı gerçekten de yani ama e, ve bir de daha da kötü bir şey var. Yani bu insanlar, benim bir de şöyle bir izlenimim daha var. Yani kendimden de birazcık biliyorum. Hatta sen de bizi biliyorsun. Yakın arkadaşız. E, bize iki bin on sekiz iki bin on dokuzda e, Türkiye'den Amerika'ya giderken açıkçası orada kalır mıyız diye düşündük.
Evet.
Hatta onunla ilgili belli işte planlamalar, bürokratik başvurular falan da yaptık. Hani kalma niyetimiz de vardı açıkçası Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ama sonra pandeminin de biraz etkisi veya başka faktörlerin de etkisi yok dedik. Biz Türkiye'de daha mutlu olacağımızı hissettik. Doğru karar mı yanlış karar mı bilmiyorum ama döndük. Tabii herkesin hikayesi farklıdır. Şimdi ben genelde senin söylediğin pull faktör, push faktöre geliyor. Bizde demek ki biraz daha farklı işliyordu o faktörler ama geri döndük sonuçta. E, ama yani bunu hakikaten e, şöyle görüyorum. Yani birinci jenerasyon gittikten sonra eğer dönmezse zaten ikinci ve üçüncü jenerasyonun dönme ihtimali çok azalıyor. Yani bir şekilde biz sonuçta şu anda bir beyin göçü verdiysek diyelim ki son üç yılda beş yılda yani şimdi öyle varsayalım çok ciddi bir beyin göçü verdik. Bu insanları eğer biz bir iki sene içerisinde memlekete döndüremezsek ki yani bir kısmını kesin döndüremeyeceğiz orası kesin ama hadi yani en azından bir kısmını geri döndüremezsek eğer o insanları zaten muhtemelen kaybettik demektir. Yani çünkü yurt dışında geçirilen süre arttıkça e, geri dönme ihtimali düşüyor. Orada kalma ihtimali artıyor. Artı ikinci jenerasyonların, üçüncü jenerasyonların tabii ki istisnası vardır. İllaki vardır ama ortalama için konuşuyorum. Dönme olasılıkları çok azalıyor. Bu da hakikaten de inanılmaz yani ekonomik etkileri olabilecek, inanılmaz sosyolojik, kültürel etkileri olabilecek bir şey. Maalesef öyle. Ben çok üzülüyorum yani gerçekten etrafımda dediğim ya sana hani bu, ve bu yayını da o yüzden çok yapmak istedim. Hatta sen de çok sağ ol yoğun zamanında kabul ettin yani biraz da şey oldu yani e, e, ikna etmemiz zor oldu seni ama olsun çok yoğunsun çünkü anlıyorum ama ben hakikaten ve bununla ilgili aslında araştırma yapmak lazım yani hakikaten toplum için katma değer katma değer yaratabilecek bir şey. Yani oturup da şimdi bizim böyle biraz ampirik çalışmalar ne bileyim regresyonda işte makroekonomik vesaire enflasyon falan tam bunlar tabii ki yapılsın ama bunları zaten yüzlerce insan yapıyor. Ama hakikaten bakıyorum beyin göçü gibi bir konuya. Bence tamam tabii ki sosyologların, siyaset bilimcilerin, eğitim bilimcilerin tabii ki eğilmesi lazım ama bence iktisatçıların da eğilmesi lazım.
Hatta bunu böyle bir teklif olarak algıla Adem. Gerçi çok yoğunuz hepimiz biliyorum. Ben işte bin bir tane konu geliyor aklımıza. Evet. Hepsini tabii ki yapamıyoruz ama keşke zamanımız olsa güzel bir anket dizayn etsek. Ve yani ne bileyim ben işte artık fokus grup mu, kalitatif çalışma mı, kantitatif çalışma mı, neyse ne ama yani bu beyin göçünün nedenlerini anlamaya çalışsak. Çünkü bir şey daha söyleyeceğim. Son sözü sonrasına bırakacağım bitirmek için. Yani ben şimdi ben hakikaten anlamaya çalışıyorum insanların motivasyonlarını.
Evet.
Tabii ki Türkiye'deki demokratik kurumların erozyona uğraması bir gerekçedir eminim ki. Ya işte ne bileyim ben bir şekilde insanların, özellikle eğitimli insanların mesleklerinden memnunluk olmayı düşürücü belli şeyler oluyor demek ki herhalde. Bu demokratik kurumların erozyonuyla da bağlantılı bir şey. Bu tabii ki mutlaka etkili. Öte yandan işte gelir kısmı var dediğim gibi. Hani insanlar hakikaten gelir açısından bir de yurt dışındaki alternatiflere baktıkları zaman gerçekten geride kaldıklarını hissediyorlar. O da tabii ki önemli ama Türkiye'nin tarihine bakıyorum, Türkiye ekonomisi tarihine. Yani Türkiye ekonomisi zaten böyle demokrasiyle öne çıkmış, e, demokratik kurumlarının zenginliğiyle öne çıkmış bir ülke pek olamadı yani. Çok seksenlerde, yetmişlerde, doksanlarda hiçbir zaman olamadı doğru düzgün zaten. Keza ekonomik açıdan da yani işte yüksek yani yüksek eğitimli sınıfımıza da eğitimsiz daha düşük eğitimli sınıfa da hani zaten yani çok yüksek gelir sağlayan bir ekonomi de olamadı. Yani seksenlerde de bu durum çok farklı değildi. doksanlarda da değildi ama böyle bu an, bu kadar boyut, yüksek boyutta bir beyin göçü yoktu. O yüzden şimdi niye var? Yani belki bu iki faktör birleşince mi veya üzerine başka bir üçüncü faktör katılınca mı? Yani insanlar mesela acaba bir de umutlarını da mı yitirdiler? Yani belki seksenlerde doksanlarda hani yok bunlar yoktu ama belki bir umut vardı. Artık o umut da mı yitirildi? Başka bir şey mi oldu? Hani bunu anlamak bence çok önemli. O yüzden yani biz mi yaparız, başkası mı yapar bilmiyorum ama keşke birileri otursa bu konuda bir şeyler yapmaya çalışsa diyorum. En son sözü sana bırakayım.
Evet, yani söylediklerine katılmamak mümkün değil. Özellikle çok önemli bir noktayı çok net belirttin. Yani hani yurt dışında kalma süresiyle geri dönme eğilimi arasında gerçekten çok güçlü doğrudan bir ilişki var. Ee, hemen hemen tüm çalışmaların çok net gösterdiği bir sonuç bu. Ee, dolayısıyla hani aslında evet, eğer bir şeyler yapılacaksa kısa sürede yapılması gerekiyor. Ee, malum aslında iki bin on bir yılındaki işte tersine beyin göçü politikaları kısmen başarılıydı. Hani onu kabul etmek lazım. Ee, tabii ki en başta ciddi bir finansal destek o insanlara sunulduğu için, ama bence bir o kadar da önemli, o insanların demek ki o dönem umudu vardı. Yani döndüklerinde e, en azından Türkiye'nin o dönemdeki koşullarının yaşanabilir olduğunu düşünüyorlardı. Bence artık bu tarihten sonra e, salt finansal destekle e, insanları Türkiye'ye dönmelerini sağlamak da pek mümkün görünmüyor. E, yani tam aksine tam şu an konuştuğumuz şey, insanlar daha kötü, daha düşük ücretleri aslında e, kabullenerek yurt dışına gidiyorlar. E, bu e, kesinlikle çok çok ciddi bir durum. E, bir de elbette ona da yine çok güzel değindin. Yani beyin göçü dediğimiz şey salt e, buradaki insanların göç etmesi değil, aynı zamanda aslında dönme ihtimali olan insanları da kaybetmek. Yani onların sayılarını da biz bilmiyoruz. O bağlamda e, yani bu ben bir böyle bakmaya çalıştım ama örneğin iki bin on altı yılında yirmi dokuz bin, iki bin on yedi yılında otuz dokuz bin nitelikli e, göç gerçekleşmiş. E, yani eğer o ivme devam ettiyse oldukça yüksek bir sayı. Keza bir çalışmada yanlış olabilir, yanlış bir istatistik şu an yansıtıyor olabilirim ama e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre iki bin on dokuz yılında altı yüz yetmiş yedi bin insan yurt dışına gitmiş. Yani bu tabii ki muhtemelen e, elbette salt beyin göçü değil ama hani sadece göç olsa dahi çok çok yüksek bir sayı. E, bilmiyorum yani hani aslında e, umutsuz olmak gibi bir lüksümüz yok. E, ama e, şimdi düşünüyorum, işte ben bir de şeyim, e, yani babam işte bin dokuz yüz altmış dokuz yetmiş yılında, yani ben doğmadan önce işte Almanya'ya ilk göç eden kuşaktan, e, şey, onunla benim durumu karşılaştırıyorum. Yani bir anlamda ben de aslında hani göçmen sayılıyorum. Ee, onun şeydi, salt elbette kendisi gibi giden yüz binlerce insan gibi aslında şey daha yüksek e, para kazanmaktı. E, şimdi kendi durumuma karşılaştığımda, yani biliyorum çok böyle olayı bireyselleştirdim ancak e, yani Türkiye için şu an öyle ben hiçbir şekilde herhalde dönmeyi düşünmem. E, çünkü şey e, sosyal koşullar çok çok daha önemli bir itici etken. E, dolayısıyla şey yani hani politika yapıcıların sanırım öncelikle onu dikkate alması gerekiyor. Yani yüksek ücret ödeyerek o insanların Türkiye'ye gelmesini sağlamak mümkün değil maalesef. Bir de son olarak şeyi de bir öz eleştiri anlamında değinmek istiyorum. Şimdi sözünü ettiğin kitabın da aslında şeydi, bir alan araştırmasına dayanıyordu ve kitabın en temel bulgularından biri şuydu. Kadınların erkeklere göre Türkiye'yi terk etme ve geri dönmeme eğilimleri çok daha yüksek ve bunun temel nedeni Türkiye'deki toplumsal cinsiyet eşitsizliği. Yani Türkiye'deki toplumsal cinsiyet eşitsizliği en temel itici etken ve bu dönmeme eğilimi, bu toplumsal cinsiyet eşitsizliği de aslında hani iş gücü piyasasındaki o toplumsal cinsiyet eşitsizlikleriyle de e, çok net bir şekilde örtüşüyor. Şimdi öz eleştiriden kastım şu, e, maalesef e, erkeklerin bu Türkiye'deki kötüleşen siyasal ortamı, sosyal ortamı aslında e, kadınlar kadar hissetmediği. Yani ben en azından kendim onu kendi çalışmamda kendi kendime öğretmiş oldum. Çünkü e, böyle bir çalışma yaparken kafamda ki e, doktora da toplumsal cinsiyet çalışmış olmama rağmen soruları o şekilde e, dizayn etmemiştim, tasarlamamıştım. Ona rağmen o fark çıkınca e, o konuyu çalışmış oldum. Dolayısıyla aslında hani bilinçli bir eylem değildi. Çünkü bir erkek olarak ben aslında e, böyle bir farklılaşma olabileceğini düşünemedim. E, çünkü sonuçta e, bizi o kadar etkilemiyor. Dolayısıyla bence Türkiye'deki toplum e, beyin göçünün öyle bir önemli bir boyutu da var. Onun da belki ayrıca e, irdelenmesi, çalışılması gereken bir konu. E, benim de söyleyeceklerim bu kadar Ceyhun Hocam.
Çok teşekkürler. Ben de en son bir anekdotla bitireyim. Bir yakın eski bir öğrencim doktorayı bitirdi Amerika Birleşik Devletleri'nde. Adını vermeyeceğim ki çok idealist bir insandı. Türkiye'ye döneceğinden emindim ben. E, bitirdikten sonra doktorasını. Dönmedi Türkiye'ye. Amerika'da kaldı. E, ben ona sormuştum niye dönmediniz diye. Eşi de Türk bu arada. E, çocukları da oldu bir tane. Çocuklarının olmasının kararını değiştirdiğini, e, çocukları göçmen olacağına biz göçmen olmayı kabul ettik dedi. Ee, yani bu şu demek aslında, yani kendileri dönse bile çocuğunun Türkiye'de yaşamayacağından emin. Dolayısıyla çocuğunun birinci jenerasyon olarak yaşayıp zorluk çekeceğine kendisi o birinci jenerasyon olarak yaşayıp zorluk çekmeyi kabul ediyor. Ee, bu çok acı bir şey yani bence ama öyle yani hani e, dediğim gibi bu, tar- bu tartışma daha çok su kaldırır. Aslında bunu konuşuruz, belki de çalışırız bakarsın da hani hakikaten, çünkü ben bir işe yarayacak bir toplumsal bir etkisi olacak bir şey yapmayı çok istiyorum yani bu açıdan yani. Çünkü bence çok ciddi bir kanayan yara ve dediğim gibi yani gündelik hayatımda yaşıyorum, görüyorum. Üzücü, üzüntü verici bir şey. Ee, yani yüksek lisans programına öğrenci sayısı çok az. Mesela şu anda benim çalıştığım üniversitede. Çünkü eskiden Türkiye'de en azından bir kısmı kalıyordu. Bir kısmı gitse de eğitim için ve sonradan dönüyorlardı da hatta. Şimdi daha yüksek lisans seviyesinde bile kalmak istemiyorlar. Çok acı verici bir şey gerçekten. Ee, çok teşekkür ederim Adem katıldığın için. Ee, Ve bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz hepinize ve herkese iyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.